Evren milyarlarca yıldır yüksek enerjili bazı garip cisimlerin oluşturduğu ortak bir melodiyle çalkalanıyordu. Ve bugün biz muhtemelen süper kütleli kara deliklerin melodilerinden oluşan bu kozmik orkestranın ilk notalarını keşfettik. Ancak bu notaları duymak hiç kolay olmadı. Bunun için neredeyse bir galaksi boyutunda bir dedektör icat etmemiz gerekiyordu. Ancak astronomlar bunu gerçekten de başardılar. Hayır, fantastik bir bilim kurgu filminin senaryosunu okumuyorum. Tam tersine geçtiğimiz günlerde açıklanan astronominin en önemli keşiflerinden birini anlatıyorum. Dilerseniz gelin bütün bunların gerçekten ne anlama geldiğini hep birlikte inceleyelim. Evrende süper kütleli kara deliklerin milyonlarca, hatta bazen milyarlarca güneşe eşit olabilen kütleleri sebebiyle ışığın bile kaçamadığı gök cisimleri olduğunu biliyoruz. Üstelik bu tür devasa kara delikler evrendeki büyük galaksilerin birçoğunun merkezinde bulunuyor. Diğer taraftan stellar mass, yani yıldız kütleli olarak tabir ettiğimiz, yani kütleleri 3 ila onlarca güneş kütlesi kadar olabilen daha küçük kara deliklerse sadece galaksilerin merkezinde değil her yerde bulunabilirler. Örneğin sadece galaksimiz Samanyolu'nda bile 100 milyon kadar yıldız kütleli kara deliğin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu tür kara deliklerin birleşmesini gözlemlemeye görece daha sık rastlanabileceğini söyleyebiliriz. Elbette iki kara deliğin birleşmesi ortaya yüksek miktarlarda enerjinin çıkmasını sağlasa da bu tür bir gök olayını gözlemlemek hiç kolay değil. Çünkü olayın başrolleri görünür ışık yaymayan, adı üstünde kara deliklerden oluştuğundan onları optik teleskoplarla görmek de imkansızdır. Ama bu olay uzay zaman dokusunda yarattığı garip bir etkiden dolayı tespit edilebilir. Peki nasıl? Einstein'a göre gök cisimleri kütleleri oranında uzay zaman adı verilen dokuyu şekillendirirler. Yani uzayda kütlesi olan her cisim uzay zaman dokusunu büker ve bu dokunun içinde hızlanan her cisim de dalgalanmalara sebep olur. Kütleçekim dalgaları olarak adlandırılan bu dalgalar dünyadaki LIGO gibi gözlem evleri tarafından tespit edilebilir. Çünkü evrende yüksek kütleli cisimlerin birleşmesi sonucunda ortaya çıkan bu dalgalar aslında uzayın dokusunu bir lastik gibi sıkıştırıp yeniden genişleten bir etki yaratır. Kütleçekim dalgaları 4 kilometre uzunluğunda iki ayrı kola sahip olan LIGO gözlemevine ulaştığında bu kolların uzunluğu da uzay zaman dokusunun esnemesinden dolayı küçük bir ölçüde değişmiş olur. İşte kısaca bu sayede kütleçekimsel dalga gözlemevleri lazerler ve aynalar gibi hassas tespit cihazlarını da kullanarak uzay zaman dokusundaki bu sıkışmaları takip eder ve kütleçekimsel dalgaları tespit edebilirler. Nitekim 2015 yılında da LIGO dedektörü sayesinde birleşen iki yıldız kütleli kara deliğin sebep olduğu kütleçekimsel dalgalar ilk defa tespit edilmiş ve bu keşif 2017 yılında bilim insanlarına Nobel Fizik Ödülünü kazandırmıştı. Söz konusu keşifteki dalgalar yıldız kütleli kara deliklerin birleşmesi sonucu ortaya çıktığı için görece kısa dalga boylarına sahip yüksek frekanslı dalgalardı. Ama peki kara delikler bundan çok ama çok daha büyükse ne olur? Elbette çok büyük derken süper kütleli kara deliklerden bahsediyoruz. Süper kütleli kara deliklerin birleşmesinin daha yüksek enerjili olacağını bildiğimizden başlangıçta onları tespit etmenin çok daha kolay olacağını düşünebilirsiniz. Ama aslında durum tam tersi. Süper kütleli kara deliklerin kütleleri milyonlarca, hatta milyarlarca güneş kütlesine kadar ulaşabilir. Örneğin bizim galaksimizin merkezinde de 4 milyon güneş kütlesine eşit süper kütleli bir kara delik var. Yani süper kütleli kara deliklere geldiğimizde gerçekten de zihnimizde canlandırmanın imkansızlaşmaya başladığı sayılardan bahsediyoruz. Üstelik bunun gibi süper kütleli kara delikler evrenin milyarlarca ışık yılı mesafedeki uzak köşelerinde de gözlemlenmişti. Bu uzaklıklar oldukça önemli çünkü milyarlarca ışık yılı uzakta bir süper kütleli kara deliğin bulunması bu kara deliğin büyük patlamadan sonraki 1 milyardan daha kısa bir zaman içinde oluşmuş olduğu anlamına geliyor. Ancak sorun şu ki bu kara deliklerin bu kadar kısa bir zaman içinde nasıl süper kütleli kara deliklere dönüştüğünü tam olarak bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Galaksiler birleşirler. Örneğin bizim galaksimizin yaklaşık 100.000 ışık yılı kadar büyük olmasının sebebi muhtemelen zamanında daha küçük galaksilerle birleşmiş olmasındandır. Ve bunun gibi büyük bir galaksi başka büyük bir galaksiyle birleşecek olursa galaksilerdeki iki süper kütleli kara deliğin kütleçekimsel etkileşimleri de elbette kaçınılmaz olur. Bu sırada bu iki süper kütleli kara delik birbirleri etrafında sarmallar çizerek dönmeye başlarlar. Ancak aralarındaki mesafe 3 ışık yılına, yani bir parsek birimine ulaştığında daha da yakınlaşmayı durdururlar. Çünkü astrofizik modellerine göre bu mesafeye gelene kadar tüm enerjilerini gaz ve tozlar ve yıldızlar gibi diğer cisimlere aktarmış olurlar. Bu yüzden bu mesafede birbirleri arasında madde ve enerji alışverişi durur ve her şey yavaşlamaya başlar. Böylece kara delikler daha fazla yaklaşamadan ve en önemlisi birleşmeden birbirlerinin yörüngelerinde sonsuza kadar dönmeye devam ederler. Ancak bir parsekten daha yakın olmadan da bu kara delikler bizim gözlemleyebileceğimiz türden kütleçekim dalgaları üretemezler. Bu yüzden astronomide bugüne kadar bu mesafeden daha yakın kısımda birleşen ikili bir süper kütleli kara delik gözlemine hiç rastlanmamıştı. Bu aynı zamanda astrofizikte son parsek problemi olarak bilinen bir tür paradoks.
Ancak birbirlerine bir parsekten daha yakın süper kütleli kara delik çiftleri gerçekten varsa bu durum tıpkı az önce yıldız kütleli kara deliklerde olduğu gibi evrenin dokusunu kelimenin tam anlamıyla sarsmaya başlar ve kütleçekimsel dalgaları ortaya çıkarır. Ancak çok önemli bir farkla. Bu sırada süper kütleli kara deliklerin birbirleri etrafında izlediği yörüngeler yıllar sürebilir. Dolayısıyla yaydıkları kütleçekim dalgalarının uzunluğu ışık yılları uzunluğunda olabilir. İşte frekans açısından bu 1 hertz'in milyarda biri gibi inanılmaz düşük bir frekansa denk gelecektir. Evrende milyonlarca değilse bile en azından yüz binlerce süper kütleli kara delik çiftinin var olması gerektiğini biliyoruz. Ve bütün bu birleşmelerin yarattığı kütleçekimsel dalgalanmalar uzay zaman dokusunda kara deliklerin yörünge sürelerine bağlı olarak bambaşka perdelerde bir tür titreşim, yani bir tür gürültü meydana getirecektir. İşte bu kütleçekimsel dalga arka plan gürültüsüdür. Evrendeki süper kütleli kara deliklerin oluşturduğu bir tür kozmik orkestra olarak da düşünebileceğimiz bu gürültü bundan onlarca yıl önce teorize edilmiş olsa da bugüne kadar buna dair ciddi bir gözlemimiz yoktu. Çünkü dalga boyları ışık yılları uzunluğunda ve frekansları 1 hertz'in milyarda biri kadar düşük olan bu gürültüleri tespit etmek için az önce bahsettiğimiz birkaç kilometre uzunluğundaki LIGO'nun yerine ışık yılları büyüklüğünde, yani neredeyse bir galaksi kadar büyük bir dedektöre ihtiyaç duyardık. Elbette böylesine büyük bir gözlemevi veya dedektör inşa etmek imkansız olsa da bizim yerimize evrenin kendisi bu doğal gözlemevini bizim için hazırlamıştı bile. Şimdi gelin bu doğal dedektör nasıl çalışıyor bir bakalım. Nötron yıldızları yüksek kütleli bir yıldızın süpernova patlamasından arta kalan çok yoğun yıldız çekirdekleri. Nötron yıldızlarında Güneş'in birkaç katı kadarlık kütle sadece birkaç kilometrelik küçük bir alana sıkışıp kalabilir. Yani bunlar aşırı yoğun cisimlerdir. Bu yüzden bir nötron yıldızı tek bir saniye içinde kendi etrafında yüzlerce defa dönebilecek kadar hızlıdır. Aynı sebeple çok güçlü manyetik alanlar da oluştururlar. Bu yıldızlar her bir dönüşlerinde uzaya tıpkı bir deniz feneri gibi düzenli olarak enerji ışınları gönderirler. İşte bu yıldızların manyetik eksenlerinin bakış doğrultusu her bir dönüşü sırasında dünyaya denk geldiğinde biz bu atımları düzenli olarak yanıp sönen bir ışık ya da bir sinyal olarak gözlemleriz. Bu yüzden bu özel nötron yıldızlarına yaptıkları düzenli atımlardan dolayı Türkçe'de atarca ya da pulsar deriz. Üstelik bu pulsarların yörüngelerinde başka yıldızlar da dönüyor olabilir. Pulsarın sahip olduğu muazzam kütle çekimi yıldızdan madde çalarak bu maddelerin pulsarın yüzeyine düşmesini sağlar. Bu da doğal olarak pulsarın zaten çok hızlı olan dönme hızını milisaniyelere varacak kadar çok daha fazla artıracaktır. İşte bu tür pulsarlara milisaniye pulsarları diyoruz. Bu milisaniyelik pulsarlarsa evrende tamamen doğal yollarla oluşmuş en hassas saatler görevi görüyorlar. Çünkü dönüşleri çok kararlı ve çok sayıda sinyal gönderebiliyorlar. Pulsarlar enerjilerinin büyük kısmını ışığın radyo dalga boyunda yaydıklarından radyo teleskoplarını kullanarak sinyaller arasındaki süreyi saniyenin milyonda birine varan olağanüstü bir doğrulukla ölçebiliriz. İşte işin en kritik noktası da tam burası. Hatırlayın, az önce kütleçekim dalgalarının uzayı adeta bir lastik gibi çok küçük ölçeklerde sıkıştırıp genişlettiğini söylemiştik. Dolayısıyla bir kütleçekim dalgası pulsarın bulunduğu bölgeden geçtiğinde o pulsarla dünya arasındaki mesafede değişmiş olur. Bu yüzden bu durum pulsarın yaptığı atımların radyo teleskoplara geliş süresini değiştirir. Prensipte bu değişikliği ölçebilirseniz dalgaları da tespit etmiş olursunuz. Tabii böyle anlatınca kulağa çok basit geliyor ama pratikte bu gerçekten çok ama çok zor. Çünkü bundan emin olmak için çok miktarda pulsarı dikkatlice ve sistemli biçimde gözlemlemek gerekir. Kuzey Amerika'daki Nanohertz gözlemevine bağlı 190 bilim insanı ve 70 enstitünün görevi de işte bu pulsarların zaman içindeki değişimlerini takip etmekti. Bilim insanları dünyanın en büyük radyo teleskoplarını kullanarak 68 tane farklı milisaniye pulsarını 15 yılı aşkın bir süre boyunca düzenli olarak gözlemlediler. Yıllar boyu yapılan bütün bu gözlemler birleştirildiğinde pulsarlardaki sinyallerin değişimine, diğer bir deyişle önceden teorize edilmiş olan kütleçekimsel dalgaların arka plan gürültülerine rastlandı. Yani burada sadece iki süper kütleli kara deliğin birleşmesinden değil, evren tarihi boyunca belki yüz binlerce süper kütleli kara delik çiftinin yarattığı ortak bir gürültüden bahsediyoruz. Diğer bir deyişle keşfedilen şey evrendeki süper kütleli kara deliklerin seslerinden oluşan devasa bir kozmik orkestra. Ayrıca bu keşfi bu kadar önemli bir hale getiren birkaç önemli nokta daha var. Bu keşif öncelikle genel görelilik kuramının gözlemsel olarak test edilmemiş kozmolojik öngörülerinden bir tanesiydi. Yani yıllardır yapılan bambaşka gözlemlerde defalarca olduğu gibi Einstein'ın görelilik kuramı bir kez daha doğrulanmış oldu. Ayrıca ölçülen 2-10 nanohertz frekanslık arka plan gürültüsünün ortaya çıkması için söz konusu süper kütleli kara deliklerin birbirlerine çok yakın olması gerekir. Burada bir ışık yılının yaklaşık %1'i kadar bir yakınlıktan bahsediyoruz. Hatırlarsanız az önce süper kütleli kara deliklerin birbirlerine 3 ışık yılından, yani bir parsekten daha yakın olmalarına engel olan bir tür problemden, son parsek probleminden bahsetmiştik. Dolayısıyla 2-10 nanohertzlik frekans aynı zamanda süper kütleli kara deliklerin birbirlerine bir parsekten daha yakın olabileceğinin, yani son parsek probleminin aslında hatalı olabileceğinin önemli bir işareti. Diğer bir deyişle bu yeni keşfe göre son parsek problemi de Çözüme kavuşmuş olabilir. Dahası bu keşifle birlikte dünyadaki diğer gözlemevleri daha çok miktarda pulsarı gözlemleyerek süper kütleli kara deliklerin nasıl davrandıklarını, özellikle evrenin ilk 1 milyar yılı içinde nasıl bu kadar hızlı büyüyebildiklerini anlamamızı sağlayacak. Hatta bu sayede süper kütleli kara deliklerin evrendeki dağılımlarını çok daha net ve kesin biçimde öğrenmiş olacağız. İşte bütün bunlar evrenin gerçekte nasıl çalıştığını anlamak için çok kritik anahtar noktalar. Ama tabii süper kütleli kara deliklerin yanı sıra bu arka plan gürültüsüne sebep olabilecek birkaç nokta daha olduğunu mutlaka belirtmek gerek. Örneğin evrenin yaşı henüz bir saniye bile değilken evren çok hızlı bir genişleme döneminden geçmişti. Evrenin bu çok hızlı ve ani genişlemesi zamanla azalan kütleçekimsel dalgalarının oluşumuna sebep olmuş olabilir. Ayrıca bunların dışında kütleçekimsel dalgaları yaratabilecek sicim teorisine kadar uzanan çok daha egzotik ve teorik modeller de var. Ancak süper kütleli kara delikler şimdilik elimizdeki en iyi açıklama gibi görünüyor. Evrendeki tüm yıldızların yaydığı enerjiden yüz milyonlarca kat daha yüksek enerji üretebilen akıl almaz bir gök olayının yüz binlercesinden bahsediyoruz. Buna rağmen bu muazzam enerji patlamalarından oluşan kozmik orkestrayı pulsarları kullanarak oluşturduğumuz ışık yılları çapında doğal bir dedektör yardımıyla dinleyebiliyoruz. Sizce de muhteşem değil mi? Ancak aslında bütün mesele bundan sonra başlayacak. Eğer bu kozmik orkestranın sebebi gerçekten de evrenin her yerine dağılmış süper kütleli kara deliklerin birleşmesi ise şimdi sırada onları daha yakından incelemek ve anlamaya çalışmak var. Bir sonraki videoda evrenin bambaşka bir köşesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.